Hmm. Herkese merhaba. Bugün biraz farklı başlasın istedim video. Aslında ben üç aydır kitabımı bitirmeye çalışıyordum. Bodrum'daydım. Burası benim kitabımı yazdığım küçük odam. Sadece denize girdim ve yazı yazdım. Ve nasıl geçti bilmiyorum. dokuz senedir bu kitabı yazmaya, bitirmeye çalışıyorum. Artık galiba bitti. Yani bahsettiğim kitabın bölümleri böyle böyle. Şöyle birkaç size sürpriz göstereyim. Bayağı enteresan tatlı bölümler oldu böyle. Her bir renk bir bölüm gibi. Bugün ekibi ilk defa göreceğim ve direkt çekime gireceğim ve o süreci sizle beraber yaşayayım istedim. Şimdi bugün ne yapacağım? Bugün yapacağım şey aslında bir bahar makarnası diyebilirim. Sonbaharda yağmurlar başladı. Yağmurların başlaması demek güzel mantarların olması demek. Ben bizim İnebolu pazarında güzel mantar bulabilirim diye düşünüyorum. O mantarlarla çok basit ama en havalı restoranda yiyeceğiniz kadar lezzetli bir makarna yapmanın ipuçlarıyla size göstermek istiyorum. Beyaz peynirli İzmir tulumlu, yani memleket peynirlerimizle, memleketimizin güzel mantarlarıyla bayağı lezzetli bir makarna olacak. Hani neden makarna yapıyorum? Hızlıca hazırlayabilelim. Ekiple de böyle keyifle oturup yiyip yeni sezonumuzun başlangıcını öyle yapalım diye. Başlamadan evvel şuradan bizim sokakları da birazcık göstereyim istiyorum. Ya Refika bize tarife geç diyorsanız şuradan onun izini koyar arkadaşlar. Tarifin başladığı yere direkt geçebilirsiniz. Kuzguncuk'u neden çok seviyorum? Çünkü aslında hala mahalle. Komşuluğu var. Yüzyıllar boyunca da aslında bu mahallede her türlü farklı farklı inanışlarda, farklı farklı geçmişlerden gelen insanlar huzurla yaşamışlar. Ama bu gördüğünüz ahşap konaklar, demin geçtiğimiz tuğla evler aslında bütün bunlara tanıklık etmiş bambaşka bir bilince sahip olan mekanlar. Bir bismillah diyerek artık bir girelim. Çekim yazısı konmuş. Ama ben bastım tabii ki.
Cevizleri de getirdim ben.
Tamam. Su kaynıyor değil mi arkada?
Su da kaynıyor.
Refika geldi önce.
Ben kapıyı açayım.
Ah! Tamam ayol, tamam kızmayın, tamam. Açıldı. Hello hocam.
Günaydın hocam.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız hocam?
Ne oldu, saklanıyor musun? Ha, kahvemle geldiğimi tabii size söylemedim. Dur biraz genişleteyim mi? Türk kahvesi, yulaf sütü. Şimdi çekim olacak diye saçlarımı şöyle bir düzeltiyorum. Allah! Hello! Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Vallahi en, en uzun Burak'ımı görmedim ama. Hoş geldin. Boyun uzamış görmeyeyim. <laughs> Başlayabiliriz. Hop.
Şimdi, yok, şimdi kayda girdi.
Ya. Ben bir iki dakika tam böyle ellerimi güzelce yıkayayım. Üstümü tam böyle temizleyeyim, düzelteyim. Bir şey giyeyim. Başlıyoruz.
Şöyle kanlıca mantarımız var. Bol yağmur deyince mantar çıkması demek. Yumurta mantarımız var. Bunlar İnebolu'dan geliyor. Kestane mantarıyla istiridye mantarını artık pek çok pazarda falan zaten bulmak kolay. Dolayısıyla bütün bu mantarları kullanacağım. Mantarlar güzel kavrulduğunda çünkü aslında böyle bonfile gibi lezzetli bir et tadı da veriyor. Hem de aramızda vejetaryenlerimiz var. Onları da mutsuz etmeyelim dedik Bahar Hanım.
Mantar benim en büyük favorim artık.
Şöyle her şey başlamadan bunları böyle bir güzelce ince ince kesiyorum. Bu biraz büyük diye bir tek ortadan keseceğim. Diğerlerinde öyle bir ihtiyacım yok. Mantarları yıkamamamız gerekiyor. Şöyle bir şey varsa, bir şey bulduğunuz zaman şöyle bir peçeteyle üstünden geçebilirsiniz.
Ben ona emin olamıyorum ve yıkıyorum. Çok mu yanlış yapıyorum?
İlla yıkayacaksın. Kimseye ben aman sakın yıkama diyemeyeceğim. O çünkü o şeyi anlıyorum. Sadece orada en önemli şey suda bırakmamış olmak. Suyun altına tuttun hemen al gibi böyle içinde suyla bekletme falan hayır. İstiridye mantarında bu arkası böyle şey ya, bunun içerisine su konduğu zaman bu mantar gerçekten bonfile kadar lezzetli de olabilir. Bulaşık bezi kadar lezzetsiz de olabilir. Onu engellemek için yani buna su koyduğun anda böyle diye suyu çeker ve tadı tamamen dağılır. Burada en büyük dert ki bunlar tertemiz oluyor gerçekten. Bu yaz başına enteresan bir şeyler gelmiş olanlar var mı merak ediyorum. Aslında ben hani birazcık yazımın hikayesi gibi size anlatmak istedim. Gerçekten bütün yaz kitapla uğraştım. Sizin hikayelerinizi de merak ediyorum. Eğer aşağıya yazmak isterseniz veya hikayenizi bir yemekle birleştiriyorsanız onun minik videosu olursa falan ve bizle paylaşırsanız valla ben çok mutlu olurum. Hatta paylaşan üç kişiye kitabın çıkmasına birazcık var ama iki buçuk ay daha işte bütün yayın evinden falan ona hediye etmek isterim. Bu da yumurta mantarı, sarı bir mantar ve bayağı ben lezzet olarak kuzu göbeği mantarının kendine has böyle sofistike bir tadı vardı. Bana biraz onu da hatırlattı. Tabii Kastamonu'nun hani dağlarında falan da olduğu için et tadı oluyor. Ama şu uyarıyı vermem gerekiyor. Hani bu mantar güzeldir diye sakın yemeyin. Hani mantarın bir zehirli olanıyla zehirli olmayan arasında çok yakın olan mantarlar var. O yüzden ben sadece bu böyle sarı mantarlar, işte kanlıca öğle yumurta mantarı olan onları tercih ediyorum. İkinci konuda mantar yeşerirse yemeyin. Bazen bunları naylon torbalarda getiriyorlar ve bu kısımları yeşermiş oluyor. Onları yemeyin arkadaşlar. Çekim ekibini çok bekletmemek için böyle ara verdiğimiz zamanda da ekip geliyor, yardım ediyor. Furkan'ımız da bu arada bu yaz askerliğini yaptı. E artık geldi zamanı. <laughs> Ne yapıyoruz, evlendireceğiz mi falan diye hemen.
Annemle bir düşünüyorsun.
Hayır canım, işte zaten ben tabii ki öyle bir düşüncem yok. Hani her şey sen nasıl gönlünden ne geçerse de klasik ben.
Annem öyle.
Ay, aynen klasik.
Desene önce sıra sende, sonra Burak'ta, <laughs> sonra ben de diye.
<laughs> Çocuk kibarlık yaptı.
Suyum kaynıyor. Birazcık tuz koyuyorum. Azıcık daha su ekleyebilirim. Böyle makarnayı bol suda pişirdiğin zaman su az kaldığında böyle bazen sıkışıyor. O yüzden bol suyu her zaman tavsiye ediyorlar. Şimdi ne kullanıyoruz? Tabii ki benim Filiz bu sefer fiyonk makarna e, kullanacağım. Çünkü araya böyle o peynir sosları girebilsin istiyorum. Daha bol soslu olsa ne kullanırdım? Sen söyle Akın. Burgu burgu burgu. Burgu burgu burgu. Bu kadar sos olduğunda burgu ve fiyonk iyi oluyor. Böyle daha kendi kendine sulu sos gibi diye böyle şey yaptı. O nedir? Tanesi az, sosu sadece var diyelim. İşte domates sosu gibi. O zaman spagettiler falan daha iyi oluyor. Ve de tabii ki neden Filiz'i seviyoruz? yüzde yüz Türk buğdayını kullanan en en ve buna çok önem veren ve yıllardır bu hiç konuşulmazken buna önem veren bir marka Filiz. Ben tarlalarına da gittim, çiftçileriyle de konuştum. O yüzden bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İki paket makarna koyduğum için kaynaması durdu. Ve yemekte en önemli şey o sıfır yüz kilometresi dediğimiz. Yani yemeğin ya soğuk olması ya hemen kaynıyor olması lazım. O arada geçen süre her zaman yemeğin lezzetini düşürür. O yüzden büyük ocağa aldım. Kapağını kapattım. bir bir buçuk dakika, onu unutmuyorum yoksa ne yapar? Taşar. Aynen. Gelelim. İki tane tavamı açıyorum altını. Mantar her zaman yüksek ateş ve büyük tavada pişirilir arkadaşlar. Hiç tereyağı falan kullanmayacağım. Zaten peynirim var diye. Yağımı da artık daha ekonomik kullanıyoruz. Yani ekonomik de güzel yağdan daha az yağıyla değilim. Ceviz. Yani şu an gözünüze çok gözükebilir ama siz mesela dört kişi yapacağınızda, ki ben dört kişilik tarifin ölçüsünü de aşağıda vereceğim. Şöyle iki avuç kullansanız yeter. Önce bu arada cevizleri atıyorum. Doğaçlama makarna. Allah. Tırırın. Evet. Neyse kurtardık. Teşekkürler Burak Bey. Pişirme süresi sekiz dakika ama hani kaynaması için bir dakika düştük. yedi dakika gibi. Bir de makarnanın bir diğer önemli şeysi de fazla haşlamamamız lazım. O üstündeki sekiz dakikası, o sekiz dakikaya riayet edin. Bir makarnayı bu kadardan, hatta haşlayarak bu kadara bile getirebiliyoruz. Daha doyurucu gibi gelebilir. Şöyle bir şey oluyor. Glisemik endeksi oynuyor. Yani böyle bulgur gibi tok tutan ve uzun süre tok tutan, şekeri zıplatmayan bir makarnadan o kadar uzun haşladığınızda hemen sindirilen ve şekeri hop yükseltip hop düşüren bir şeye dönüşüyor. Hızlanmam daha lazım çünkü kaç dakikamız kaldı Burak Bey? Tamam. Şimdi bunun içine birazcık sarımsakları iri iri koyuyorum. O irilik ve dişe gelmeyi de açıkçası seviyorum. Hemen sonrasında mantarları ekliyorum. Kalan mantarları da ekliyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Mantarın piştiğini tam olarak nasıl anlıyorsun? Ben genelde yapıyorum.
Tadına bakarak, tadı böyle güzel et gibi seni mutlu eden bir tada dönüşürse tamamdır bir.
Bir diğer şey de aslında spatula ile tavuktaki gibi böyle bastırdığında, şimdi daha onu gösteremem. Öyle yaptığında tamamdır. Zaten bu güzelce şey oluyor. Bunu bu tarafa alıyorum. Hızlıca pişsin diye. Buna son bir iki eklemem var. Bunlardan bir tanesi zencefil. Böyle hafif limonumsu bir tadla aslında hafifleştiriyor. Hiç zencefil tadı almadan sizi çok mutlu edecek bir peyniri hafifleten bir lezzet olacak aslında. Bu benim son zamanlarda en çok yapmayı sevdiğim şey. Birbiriyle uyumlu malzemeleri ateşte öldürüp dolayısıyla o tam köşesinde alıp ama tane olarak dişe gelmesini sağlamak. Şimdi bu aşamada mantara birazcık tuz koyuyorum. Çok tuz değil. Peynirlerden dolayı tuzlanacak. Ama pişerken bir şeye tuz koymazsanız da lezzetin ortaya çıkmasını engelliyoruz. Bak Bahar tam kebap gibi olmaya başladı. Şöyle tık diye kesiyor. Bak bu kesilmiyor ya. Daha olmamış. Birkaç tane farklı mantarda kontrol ediyorum. Hop bak kesildi. Böyle tık tık kesilmeye başlayınca tamam demektir. Makarnanın bir kısmını içerisine koyuyorum. Burak, senden yardım isteyeceğim hocam. Bu şeyleri iri küpler halinde doğrayabilir miyiz? Sadece kabaca karıştıracağım. Şu an bunun eksiği birazcık karabiber. Bunun altını açıyorum tekrar. Şimdi ikinciyi de yaparken ufak bir şey söyleyeceğim. B B C ile bir çekimdeydik. Antalya'daydım hafta başı. Ve orada kale içi, yani her zaman sur içi, kale içi bir şehrin en eski, en böyle yeridir ya. Orada bütün restoranlar, Meksika, Barcelona, diğerinin adı, öbürünün adı, İngiliz belde isimleri falan, Belfast falan filan, öyle şeyler. Türk neredeyse yok. Halbuki şunu kendi kendime konuşuyor buldum kendimi. Kendini nasıl insan sevmeden başkasını sevemez? Kendi kültürünü anlamadan kendi malzemesini, beyaz peynirin güzelliğini, bu, bu toprakta yetişen buğdayın kıymetini bilmeden, anlamadan başkasını nasıl sevemeyeceğin gibi başkasının yemeğini de zaten daha iyisini yapamazsın. Kendininkini anlayıp bilmemişsen başkasınınkini nasıl anlayasın ayrıca gibi bir durum var. Öyle işte bir bunu nasıl peynire bağladın dersen, bu makarna mesela Bolu'nun böyle keşli cevizli bir makarnası vardır. Birazcık aslında ona benziyor. Hem mevsimin hem bugünün güzellikleri olan mantarla birleşmiş oluyor. Hem de bu güzelim beyaz peynirle ve bu güzelim İzmir tulumuyla dünyanın pek çok yerinde aman Allah'ım bu nasıl güzel bir makarna denebilecek bir hale geliyor. Şimdi peynirleri koydum ya, onun hafif sosa dönebilmesi için şöyle bir şey yapacağım.
Birazcık bu suydan koyacağım. Bu su sayesinde bu peynirler hafif krema gibi olacak. Suyla peynirin bağlanabilmesi için de birazcık spatula ile karıştıracağım. Kekiğini, biraz daha karabiberini, azıcık muskatını koyduğum zaman bitmiş olacak. Yerli ve senin olan güzellikleri kullan. Bu peynir daha böyle krema gibi olurken kalanını son dakika üstüne koyacağım. Sonra her zaman bir parça baharat fark yaratacaktır. Şöyle taze keki koyuyorum. Son dakika karabiberi bu artık servis ederken hop diye şöyle koyuyorum. Ve bir parça da muskat. Size çok acayip bir şey söyleyeceğim. Tirit bölümünü yazarken fark ettim. Türkiye'de bin dokuz yüz yıllarının başında, bak savaştan sonra yazılmış, Kurtuluş Savaşı'ndan çıktıktan sonra Türk kadının da yemek kitabı olabilir diye örnek olarak yazılmış kitaptaki tiritlerin listesini buraya koyuyorum. Nasıl çeşit olduğunu, istakoz tiridinin bile olduğunu ve aslında nasıl zaman içerisinde daha bolluk varmış gibi, işte giydiğimiz tişört sayısı artıyor ama yediğimiz yemekler azalıyor. Onu görmeniz için buraya koyuyorum arkadaşlar. Son olarak artık hazırız. Bunların bir kısmını şöyle koydum. En son artık servis ederken de kalan peynirin kalanlarını da ekliyorum. Şimdi hop buraya gelelim. Azıcık daha gözüme kuru geldi. Bu arada yani neredeyse suyun tamamını da kullandık ha. Bakalım benim yemeklerimi özlemiş misiniz? Artık yiyebiliriz. Nasıl el alem şey koyuyor? Parmesan, bizim de beyaz peynirimiz ve İzmir tulumumuz var. Bunları da sonradan ek isteyenlere koyacağım. Ayrıca da son dakika kekiğini isteriz. Dostum kendini depresyonda yemeğe vermek ihtimali. Nasıl depresyonda sana anlatamam.
Neden? Oğlum yeni geldik diye mi? Değildir hocam. Yüzü biraz hüzünlüdür.
Yok bayağı.
He, Bodrum'dan döndü diye mi?
Hı. Orada tabii tek köpek, tek hayvan.
Aa.
Ben de Bodrum'dan.
Duvardan atlayıp bunun yanına geliyorlar. Tabii orada.
Peynir yemeyen ben yiyorum şu an bayıla bayıla şu an.
Aa, sen peynir yemiyor musun?
Lokum da aşağıda cezalıymış.
Ya köpek yerim.